Rüyada piliç görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada piliç görmek. Bu rüya amacına ulaşmayı başaracağına, stres yaratan durumların ortadan kaldırılacağına, yaşanan bir sağlık sorununun şifa bulacağına, inancına hep sadık kalarak yaşayacağına, yediğinin önünde yemediğinin arkasında olacağına, çalışmaya ve emek vermeye de devam edeceğine işaret ettiğine yorumlanır. Rüyada piliç görmek başka tabirciye göre genelde iyi şekilde tabir edilmez. Rüya sahibinin başına gelecek kötü olaylara, yaşayacağı sorunlara, sıkıntılara, hayal kırıklıklarına ve hastalıklarına tabir edilir. İşlerin durması, başarının önüne engeller çıkması, kişinin şansına ve kısmetine nazar değmesine işaret eder. Kötü ve zor günler geçirmeye, malından ve parasından kaybetmeye, bereketin kaçmasına, verimin düşmesine ve tersliklerin arka arkaya yaşanmasına işaret eder. Rüyada piliç yemek. Bu rüya büyük şans olarak değerlendirilir. Rüyayı gören kişinin geleceği için yapmak istediği hayırlı ve doğru yatırımı yapma imkanı elde edeceğine, bu atılımı sayesinde ileride bolluk, bereket ve rahatlık içinde yaşayacağına delalet eder. Rüyada civciv görmek. Yeni başlangıçlara, bol kazançlara ve zengin olmaya yorumlanır. Rüyayı gören kişinin yaptığı işlerden kendisini tatmin edecek kadar dolgun bir gelir elde edeceğine, rahatının her zaman yerinde olacağına ve elinin de bolluğa kavuşacağına işaret eder. Rüyada tavuk görmek. Rüya sahibinin bir dedikoduya maruz kalacağına, borçların artacağına, sıkıntıların ve sorunların büyüyeceğine, işlerin bozulacağına fakat hiç beklenmedik bir anda tüm bu zorlukların atlatılmasını sağlayacak ve kişiyi kurtuluşa getirecek yollar bulacağına işaret eder. Rüyada tavuk yemek. Rüya sahibinin zorluktan rahata geçeceğine, hayatının ve işlerinin kolaylaşacağına, maddi imkanlarının çoğalacağına, rızkının artacağına ve hane içindeki keyfinin ve huzurunun yerine geleceğine delalet eder. Rüyada tavuk kesmek. Bu rüya anlaşmazlığa, çatışmalara, kavgalara ve ayrılıklara işaret eder. Rüya sahibinin özel hayatında yaşayacağı büyük problemleri aşamayacağına ve birlikteliğini noktalamaya karar vereceğine yorulur. Rüyada kaz görmek. Rüyada kaz görmek, dinde ve huyda olgunlaşmış, güzel davranışları ve konuşmaları olan, yalan yanlış konuşmayan ya da böyle işler yapmayan, hileden, ihanetten ve fesattan uzak duran bir kimsenin varlığı ile açıklanır.